Günlük hayatta iletişimle ilgili yaşadığımız sorunlardan bazılarının temelinde çatışma vardır. Çatışma, en genel anlamıyla birey ya da gruplar arası anlaşmazlık durumudur. Bireyler arası bir çatışmadan söz edebilmek için en az iki birey arasında çatışan amaçların dışa vurulmuş olması gerekir. Ancak çatışma her zaman bireyler arasında olmak zorunda değildir. Bazı durumlarda birey kendi iç dünyasında da çatışma yaşayabilir. Çatışmanın türlerine yönelik farklı kaynaklarda farklı sınıflamalara yer verilmiştir. Biz burada temel iki çatışma türüne değineceğiz. Ele alacağımız çatışma türleri birey içi ve bireyler arası çatışmalar. İlk olarak birey içi çatışma türlerine bakalım. Eğer birey çatışmayı kendi iç dünyasında yaşıyorsa bu durum birey içi çatışma olarak değerlendirilir. Birey kendisi için eşit çekiciliğe sahip iki seçenek arasında ya da isteksizlik duyduğu iki durum arasında kaldığında kararsızlığa düşer. Söz konusu seçeneklerden her ikisi de birey için cazipse her iki seçeneğe karşı da eşit düzeyde yakınlık hissedebilir. Bu tür birey içi çatışmalar yaklaşma yaklaşma çatışması olarak adlandırılır. Diyelim sinemaya gittiniz. Aynı anda iki farklı salonda ilginizi çeken iki farklı film var. İşte bu durumda yaşadığınız kararsızlık yaklaşma yaklaşma çatışmasını ifade eder. Şimdi başa dönelim. Birey için söz konusu olan seçeneklerden her ikisi de rahatsızlık verici olduğunda ve bunlardan birini tercih etmek durumunda kaldığında birey yeniden kararsızlığa düşer. Bu tür birey içi çatışmalar kaçınma kaçınma çatışması olarak adlandırılır. Diyelim ki hastasınız. Bu hastalıktan kurtulmak istiyorsunuz. Ancak hastane ortamına gitmek sizi tedirgin ediyor. Hastalıktan kurtulabilmek için hastane ortamına katlanmanız gerekecek. İşte bu durumda her iki seçenek için hissettiğiniz duygu kaçınma kaçınma çatışmasını ifade eder. Kırk katır mı, kırk satır mı sözü bu çatışma durumunu çok güzel temsil eder. Buraya kadar bireyin kaçındığı ya da yaklaştığı seçeneklerden bahsettik.
Peki ya birey çok istediği ve yaklaştığı bir seçenek karşısında kaçınması gereken bir seçeneği tercih etmek zorunda kalıyorsa bu kararsızlık durumu nasıl adlandırılır? Diyelim mağazada dolaşıyorsunuz. Bir kıyafet gördünüz ve çok beğendiniz. Ancak aldığınız takdirde bütçenizi zorlayacak ve ödemeniz gereken faturalarınız aksayacak. Bu kıyafet yerine fatura ödemeyi tercih etmek zorunda kalıyorsanız yaşadığınız bu çatışma durumuna yaklaşma, kaçınma çatışması adı verilir. Şimdi gelelim bireyler arası çatışma türüne. Bireyler arası çatışma, bireylerin birbirleriyle çeşitli fikir, duygu, görüş ayrılıklarına düşmeleridir. Bireyler arası çatışmalardan ilki aktif çatışmadır. Aktif çatışmada karşı karşıya gelen kişilerin birbirlerinden hoşlanmamaları ya da birbirlerine kızgın olma durumları söz konusudur. Aktif çatışma sergileyen bireyler birbirlerinin söylediklerini aldırmaz, hatta yeterince dinlemezler. Yani bu çatışma türünde kötü adam ne söylese kötüdür algısından bahsedebiliriz. Bireyler arası çatışmalardan ikincisi pasif çatışmadır. Bu çatışma türünde bireyler iletişim kurmaktan çekinme ya da küs olma gibi nedenlerle birbirleriyle sözel iletişim kurmazlar. Bu çatışma türüne küsler diyaloğu adı verilebilir. Bir diğer bireyler arası çatışma türü varoluş çatışmasıdır. Bu çatışma türü bireyin karşısındaki kişinin sözlerini yanlış anlamasına ya da onun sözlerine odaklanmamasına dayanır. Aynı anda yalnızca kendi konu odağında konuşan bireyler arasındaki iletişim varoluş çatışmasına örnek verilebilir. Bireyler arası çatışma türlerinden bir diğeri de tümden reddetmedir. Bireyin kendisine verilen mesajı tümüyle reddetmesi, tamamen tersi bir görüşü savunması buna örnektir. Örneğin futbol fanatiklerinin tamamı için en büyük takım kendi takımlarıdır. Karşıdaki takımın kendi takımlarından değerli olması görüşünü bütünlüğüyle reddederler. Şimdi gelelim önyargılı çatışmaya. Önyargılı çatışma bir diğer bireyler arası çatışma türüdür. Bu çatışma türünde bireyler belirli bir konu hakkında daha tartışmadan hükümlerini vermişlerdir. Bu çatışma türünde ben kararımı çoktan verdim yaklaşımı söz konusudur. Biraz da yoğunluk çatışmasından bahsedelim. Bu çatışma türü bir parça da olsa yumuşama içeren bir bireyler arası çatışma türüdür. Bireylerin bir kesişim noktası vardır ama taraflardan biri daha keskindir. Tartışmalarda haklısın ama ile başlayan cümleler genellikle yoğunluk çatışmasını ifade eder.
Bireyler arası çatışma türlerinden bir diğeri de kısmi algılama çatışmasıdır. Birey, karşısındaki kişiden gelen mesajın yalnızca belirli bir kısmını algılarsa bu durum kısmi algılama olarak değerlendirilir. Örneğin biz arkadaşlarımıza tavsiyede bulunduğumuzda genellikle sadece duymak istedikleri kısmı algılamayı tercih ederler. Son olarak alıkoyma çatışmasına değinelim. Alıkoyma çatışması, bireyin karşısındaki kişiden aldığı mesajı tam olarak anladığı halde eksik aktarmasına dayanır. Bu çatışma türünde birey, üçüncü bir kişiye mesajı aktarırken kasıtlı olarak ya da farkında olmadan eksik aktarır. Bu videomuzda çatışma türlerini ele aldık. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.